Sakarya Milletvekili Ayça Taşkent'e söz veriyorum. Sayın Taşkent, buyurun.
Sayın Başkan, değerli milletvekilleri, görüşülmekte olan Adalet Akademisi Kanun Teklifi'nin dördüncü maddesi üzerine söz almış bulunuyorum. Yargının bağımsızlığını ve tarafsızlığını olumsuz etkileyecek her türlü düzenlemeden kaçınmak ve hukuk devletinin temellerini sağlamlaştırmak için çalışmamız gerektiğini her fırsatta vurgulamamıza rağmen maalesef tersi uygulamalara tanıklık ediyoruz. İktidar akademi açma sevdasından vazgeçemiyor. Diyanet, Eğitim, Adalet Akademisi. Tek amaç bu akademileri tek adam rejiminin uygulamalarının aracı haline getirmek. Bugün Türkiye'de en çok zarara uğrayan, zedelenen, toplumda değer ve inanç kaybeden olgu adalet. Kendinize yonttuğunuz, çıkarlarınızı korumak için bozuk para gibi harcadığınız şeyin adı da adalet. İktidarınız millet iradesi diyerek her kapıyı kendine açarken nasıl oluyorsa seçmen ayrımı yaparak bazı yurttaşları cezalandırıyor. Ötekileştirmekten, toplumu parçalamaktan, ayırmaktan duyduğunuz haz burada da ortaya çıkıyor. Ne hikmetse size oy veren yurttaşlar millet iradesi olurken muhalefete oy verenler söz konusu olduğunda ne milletten ne de iradeden söz ettiriyorsunuz. Yerel seçimlerden bu yana yaşadığınız derin hezimetin bedellerini halka ve yurttaşların iradesine ödetmeye çalışıyorsunuz ve bunu yaparken ayaklar altına aldığınız şey yine adalet oluyor. O hal sonrası sizde bağımlılık haline gelen kayyum atamalarını son sekiz senede tam yüz elli dört kez uygulamaya soktuğunuzu görüyoruz. iki bin on altı yılından bugüne on bir milyondan fazla seçmenin iradesini kayyumlar ile gasp ettiniz. Yerel yönetimlerin bağımsız olarak işleyebilmesini engellerken bir yandan da toplumda adalet olgusunu aşındırdınız. Beşiktaş'ta, Esenyurt'ta, Akdeniz'de, Ovacık'ta, Diyarbakır'da adaleti nasıl yok saydığınızı ve kendinize yonttuğunuzu biliyoruz. Sadece yargıda alınan kararlarda değil, tüm tercihlerinizde ülkelerin, ülkenin hücrelerine kadar adaletsiz uygulamalarınıza tanık oluyoruz.
Bir tarafta derin bir şatafat, diğer tarafta sefalet. Bir tarafta enflasyona ezdirdiğiniz milyonlar, diğer tarafta yüzde iki yüzleri bulan zamlarınız. Bir tarafta geçinemediği için canına kıyanlar, diğer tarafta zengin ettiğiniz müteahhitleriniz. Bir tarafta ataması yapılmadığı için inşaatta çalışırken iş cinayetinde ölen öğretmenler, diğer tarafta çift maaşlara teslim ettiğiniz bürokrasi. Bir tarafta serbest bıraktığınız mafyalar, çete üyeleri, diğer tarafta tutukladığınız halkın vekili Can Atalay. Uluslararası araştırmalar da bu ülkede adaletsizliğin geldiği boyutu net bir şekilde ortaya koyuyor. Dünya Adalet Projesi'nin hukukun üstünlüğü endeksine göre temel insan hakları korumasında yüz otuz dokuz ülke arasında yüz otuz üçüncü sıradayız. Dünya Basın Özgürlüğü Endeksine göre ise yüz kırk dokuzuncu sıradayız. iki bin yirmi iki Yolsuzluk Algı Endeksinde yüz seksen ülke arasında yüz birinci sırada yer alıyoruz. iki bin on üçten bu yana kırk sekiz basamak gerilemişiz. Memlekette adaletsizlik öylesine derin ki neredeyse her gün bir kadın erkekler tarafından katlediliyor. Birçok davada erkekler haksız tahrik indirimi veya ihal denilerek cüzi cezalar alıyor. Buna karşın iktidarınız kadını koruyan sözleşmelere ve yasalara adeta savaş açıyor. İstanbul Sözleşmesi'nden bir gecede çıkılıyor. Ama siz tüm bunlara rağmen hala adaletten bahsediyorsunuz. Oysa aynesi iştir kişinin, lafa bakılmaz. Eylemleriniz niyetlerinizin açık kanıtı. Yok ettiğiniz adalet bir gün sizlere de lazım olacak diyor ve genel kurulu saygıyla selamlıyor.
Sayın Taşkent, teşekkür ediyorum.